YouTube kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere kıvamında tam ölçüsüyle çok lezzetli bir fırın sütlaç tarifini hazırladım. Sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Derin bir tencereyi ocağa aldım ve içine yıkanmış yarım su bardağı pirinci koyuyorum. Ve hemen üzerine iki su bardağı suyu ilave ediyorum. Ocağın altında açıyorum. Pirinçler yumuşayıp tamamen suyunu çekinceye kadar ocakta ara sıra karıştırarak pişmeye bırakıyorum. Pirinçler tamamen suyunu çekip güzelce haşlanmış. Şöyle yakından da göstereyim kıvamını. Bakın içinde hiçbir şekilde su kalmamış. Çok güzel bir şekilde pirincimiz haşlanmış. Şimdi bir litre sütü pirincin içine boşaltıyorum. bir litre süt beş su bardağına denk geliyor. Onu da hemen belirteyim. Sütü de ilave ettikten sonra şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Ardından tencerenin kapağını kapatarak sütlacı kaynamaya bırakıyorum. Bu arada nişastayı bağlamak için farklı bir tabağın içine iki yemek kaşığı mısır veya buğday nişastasını koyalım. Ben mısır nişastası kullandım. Tabi isterseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ve hemen üzerine yarım su bardağı sütü de ilave ediyorum. Şöyle çırpıcıyla güzelce karıştırarak nişastayı açıyorum. Nişasta tamamen eriyip çözüldü. Şimdi kaynayan sütün içerisine ilave edeceğim. Sütlaç kaynamaya başladı. Şimdi hazırladığım nişastalı sütü yavaş yavaş içine ilave ediyorum. Bu arada sütlü nişastayı da içine ilave ederken bir yandan karıştırıyorum. Ve hemen ardından bir paket vanilya, bir su bardağı da toz şeker ilave ediyorum. Toz şekeri damak zevkinize göre azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Benim için bir su bardağı toz şeker kafi. Çok aşırı şekerli olmasını istemiyorum. Çok aşırı tatlı olmasın. Şöyle güzelce karıştırıp kıvamı hafifçe koyulaşıncaya kadar tekrar bir on dakika daha pişmeye bırakıyorum. Sütlacım yaklaşık on dakikadır bu şekilde pişiyor. Hafif yoğunlaşıp kıvam almaya başladı. Bakın kıvamı da oldukça güzel. Ne çok yoğun ne de çok sıvı bir kıvamı var. Hemen ocağı kapatarak fırın kaplarının içine de bölüştüreceğim. Şimdi sütlacı dikkatli bir şekilde ısıya dayanıklı fırın kaplarının içine dolduruyorum. Çok aşırı doldurmayalım. Üzerinde hafif boşluk kalsın. Bu kadarı yeterli. Bakın hafif boşluk bıraktım.
Tarifimi buraya kadar izlediyseniz beğeni butonuna basmayı ve yorum kısmına kalp emoji veya küçük bir yorum da yaparsanız çok sevinirim. Bu sayede tarifimin birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Ve kanalıma da hala abone değilseniz hemen ücretsiz abone olup yan taraftaki zil işaretine basabilirsiniz. Bu sayede paylaştığım bütün tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. İnanın kıvamıyla, ölçüsüyle garantili çok lezzetli bir sütlaç tarifi oluyor. E, şekeri de benim için tam güzel, tam yerinde. Daha fazla koymanızı tavsiye etmiyorum ama yine de damak zevkinize göre daha fazla da koyabilirsiniz. Benim için bu şekilde tam güzel yerinde. Şöyle bırakıyorum. Sütlacı fırın kaplarına doldurduktan sonra bu şekilde tepsinin içine koydum hepsini. Verdiğim malzeme ölçülerinden yedi kap sütlaç tatlısı çıktı. E, tabii benim kullandığım kaplar sufle kabı olduğu için diğerlerine oranla biraz daha küçük. Ama sizler daha büyük kaplar kullanacaksanız altı tanesi yeterli gelecektir diye düşünüyorum. Tepsinin yarısına gelecek kadar su ekliyorum. Tatlılarımızı bu şekilde önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırının üst rafında üzerleri güzelce kızarıncaya kadar pişirelim. Sütlacı fırından aldım. Üzerini de toz fıstık ve fındıkla güzelce süsledim. Tabi tatlınızı dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Üzeri de çok güzel bir şekilde kızarmış. Hepsi de çok güzel görünüyorlar. Hemen kıvamını da sizlere yakından göstereceğim. Tatlılarımdan bir tanesini alarak hemen sizlere yakından göstermek istiyorum. Bakın hepsi de çok güzel bir şekilde kızarmış. Gerçekten tam kıvamında çok lezzetli bir e, sütlaç tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim denediğiniz zaman sizler de çok beğeneceksiniz. Ve denediğiniz zaman mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Yorum kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Daha önce de belirttiğim gibi tatlı kaplarını tam doldurmuyoruz. Eğer tam doldurursak fırında kızardığı zaman taşma yapabilir. Ona dikkat edelim lütfen. Hemen şöyle kıvamında sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın çok da güzel bir şekilde kabuk tutmuş. Gayet de güzel olmuş kıvamı da. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet şifa olsun inşallah. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.